Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün K P S S iki bin yirmiye start veriyoruz artık. İlk konumuz da temel kavramlarla K P S S iki bin yirmiye başlıyoruz. Formatımız şu şekilde olacak arkadaşlar. Buradan kısa bir özet geçeceğim size. Özellikle de çıkmış sorulara yönelik bir özet olacak bu. Ve akabinde son beş yılın o konuyla ilgili bütün çıkmış sorularını tarayacağız. Ve o çıkmış soruların içerisinde kısa bilgiler, kısa çözümler, iki metotlu çözümler ve nasıl sonuca odaklı gidebileceğimizi veya konuyu nasıl kavrayabileceğimizi, işin mantık kısmını nasıl en iyi şekilde öğreneceğimizi bütün her şeyiyle size aktaracağım. Bu videonun başı kısa özet şeklinde olacak ve akabinde dediğim gibi son beş yılın çıkmış sorularını tarayacağız. İsterseniz şöyle bir bakalım. Temel kavramlar konumuz arkadaşlar. Ee, baktığım takdirde iki bin on beş yılından itibaren minimum e, her yıl iki soru geliyor arkadaşlar. Ve gelen sorular hep kalıp şeklinde aynı. Sadece bizden biraz yorum yapmamızı istiyorlar ve biraz da bilgi istiyorlar. Bilgi özellikle çözümleme kısmında ve aynı zamanda özellikle teklik, teklik çiftlik durumunda çokça yer alıyor. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar, özellikle bilmemiz gereken şey şu: çiftle çiftin çarpımı her zaman çifttir. Tekle çiftin çarpımı her zaman çifttir. Ve tekle tekin çarpımı da her zaman tektir. Arkadaşlar işin içine çift girdiği takdirde bütün çarpımların sonucu çift olur. Bu özellikle bunu bilmemiz gerekiyor çünkü birçok soruda bunu kullanacağız. Aynı zamanda tekin bütün kuvvetleri de tektir arkadaşlar. Mesela dipnot olarak bunu da bilmemiz gerekiyor. Sorularda bunu da ince ayrıntı olarak kullanacağız. Aynı zamanda bir de çözümleme konumuz var. Aslında bakarsanız basamak kavramı konusunda çözümlemelerin bütün ayrıntılarıyla soru çözümleri var ama Ö S Y M şu şekilde yapıyor. Artık iki üç konuyu bir arada. Yani mesela sadece gidip de EBOB EKOK'u veya sadece mutlak değeri değil. Temel kavramlar, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, bunların ikisini veya üçünü harmanlayıp tek soruda önümüze getiriyor. O yüzden çözümleme kısmını temel kavramlarda kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Çözümleme kısmına bakacak olursak A B C şeklinde bir sayımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz ilkokul bilgisi zaten. Yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Çözümleme yapılırken de şu şekilde yapılır. Unutmayalım. yüz A, on B ve bir C şeklinde. Çözümlemeleri bu şekilde yapacağız arkadaşlar ve sorularda bu metotla ilerleyeceğiz. Zaten sorularda detaylı olarak da bunu göreceğiz. Yani çokça karşılaşacaksınız, hatta bıkacaksınız. iki bin on beş yılından itibaren her sene mesela çözümleme sorusu gelmiş temel kavramlarda veya her sene teklik çiftlik durumu da gelmiş. Yani bunları iyice kavramamız gerekiyor. Zaten rakam, doğal sayı, e, tam sayılar, bunların hepsini biliyor olmamız gerekiyor. Yani doğal sayıların sıfırdan başlayıp artı sonsuza gittiğini, rakamın sıfırla dokuz arasında olduğunu, yani bunları biliyor olmamız gerekiyor ki sorularda daha rahat yapabilelim. Bilgi konusunda eksiğiniz varsa kesinlikle temele inin ve en kısa sürede o temeli daha da sağlamlaştırın. Zaten bir tık seviye üstünü ve sınava yönelik de soruları da beraber hallediyor olacağız.
Ee, Instagram adresimiz de burada. E, alt Mustafa Hoca şeklinde. Instagram'dan da arkadaşlar sınava yönelik bilgiler, e, sınava sınavda çıkmış soru dağılımları, bir dakikalık kısa video soru çözümleri, bunların hepsi yer alacak. İsterseniz Instagram'dan da bizi ta- beni takip edebilirsiniz ve soruları orada da devam ederiz. Hadi şimdi geçelim sorulara. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin on beşten itibaren son beş yılın temel kavramlar çıkmış sınav soruları çözümünü yapacağız. Zaten videonun başında e, kısa özet şeklinde bilmemiz gerekenleri en azından e, giriş kısmını anlatmıştım. Zaten mu- muhakkak ki konuyla ilgili sıfır bilginiz olmaması gerekiyor. Çünkü artık çıkmış soruları çözüyoruz ve belli bir seviyeye kendinizi getirmiş olmanız gerekiyor. Ben zaten üzerinde e, bilmeniz gerekenleri en iyi şekilde aktarmaya çalışacağım. Ama tabii dediğim gibi sizin de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Konuyu kavramanız ve soru çözümlerine başlamış olmanız gerekiyor. Şimdi o zaman iki bin on beş K P S S sorusuyla isterseniz sorularımızı çözmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, karşımıza çıkan ilk soru e, bir faktöriyel konusu. Aslında temel kavramlar böyle bir konu zaten. E, çözümleme, bölme bölünebilme, faktöriyel, asal sayılar hepsini içinde barındıran bir konu. Ve genellikle zaten Ö S Y M bu beraber birliktelik konularını çok seviyor. E, zaten bu konuda aslında baktığınız takdirde iki bin on beş sorusu ama çok basit bir soru. Çünkü faktöriyele bakmış olan bir insanın hemen kapacağı bir soru. Şöyle yapalım. Renkli kalemimizle başlayalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, faktöriyelde yapmamız gereken ilk iş şudur. Faktöriyelin en küçük olduğu ifadeyi ortak paranteze almak. Yani bizim yapacağımız ilk iş üst tarafı sekiz faktöriyel, alt tarafı da beş faktöriyel ortak parantezine almak. Bakalım sekiz faktöriyel parantezine aldığım takdirde burası arkadaşlar dokuz çarpı sekiz faktöriyel değil midir aslında? Yani burada kalan ifade nedir? dokuz. Eksi iki çarpı sekiz faktöriyel zaten paranteze almıştık. Burada geriye kalan ne oldu? bir. Bölü. Aşağı tarafı neye almamız gerekiyordu arkadaşlar? beş faktöriyel parantezine. beş faktöriyel parantezine aldığımda burası yedi çarpı altı faktör yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel. Burası da altı çarpı beş faktöriyel şeklindedir. Yani bu demek oluyor ki bizim burada yedi çarpı altımız, burada artı altımız ve burada da artı birimiz var. İşlemleri topluyoruz arkadaşlar. Baktığımız takdirde yukarı taraf sekiz faktöriyel çarpı dokuz eksi ikiden yedi bölü beş faktöriyel çarpı kırk iki, kırk sekiz ve kırk dokuz.
Bakın arkadaşlar, burada yapmamız gereken ilk iş şu. Üst tarafı beş faktöriyel cinsine indirgememiz gerekiyor. Nasıl? Bu sekiz faktöriyel aslında sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel demek değil midir? E, baktığımız takdirde beş faktöriyel beş faktöriyel götür, götürmez mi? Götürür. Peki hocam yedi çarpı yedi kırk dokuz demek değil mi? Evet. yedi çarpı yedi kırk dokuz. Geriye ne kaldı elimizde arkadaşlar? sekiz çarpı altı. sekiz çarpı altı bu da bize kırk sekiz doğru cevabını verir. Evet, yine bir iki bin on beş K P S S sorusu. Bakın arkadaşlar, bize üç basamaklı bir K K L sayısı verilmiş ve iki basamaklı bir K üç sayısıyla çarpımında ilk satırda bakın arkadaşlar üçü çarptığımızda bize nokta nokta ve beş şeklinde, K'yı çarptığımızda K K L şeklinde bir toplam yaptığımızda, çarpma işleminin toplamını yaptığımızda A B C D şeklinde bir dört basamaklı sayı elde etmişiz ve bize diyor ki yandaki çarpma işlemine göre A B C D toplamı kaçtır? Arkadaşlar bakın burada ufak nüansları yakalamamız gerekiyor. Nasıl? Bakın arkadaşlar üç ile L'yi çarptığımızda cevabı bize beş veriyor. Yani L öyle bir rakam ki çarpıldığında üç ile çarpıldığında beşi veriyor. Peki L burada ne olabilir arkadaşlar? L çarpı üç eşittir beş ise L beş olmaz mı arkadaşlar? beş çarpı üç on beş. Yani sonunu beş veriyor. Nokta da koyabiliriz. Yanındaki rakam bizi ifade et, bizi şu an alakadar etmiyor. Bir de şöyle bir durumumuz var. K, K, L çarpı K dediğimizde bize K, K, L'yi veriyor. O zaman buradaki K ifadesi bir olmaz mı arkadaşlar? O zaman ne oldu? K ifademiz bir, L ifademiz beş. Peki bu çarpma işleminin aslı ne oluyor arkadaşlar? Baktığımızda yüz on beş çarpı on üç değil mi? Çarptığımızda bize şöyle bir ifade elde ederiz arkadaşlar. Direkt hızlı bir toplam yapıyorum. Buraları artık yapabilecek durumdayız. bin dört yüz doksan beş bir artı dört artı dokuz artı beş. dokuz, on, on beş ve on dokuz. Toplamı on dokuz doğru yanıtını verir bize. Evet arkadaşlar. Yine bir gerçek sayı ve rakam işlemindeyiz. Arkadaşlar bakın bu iki bin on beş K P S S sorusu ama her sene kesinlikle bir, bir soru gelmiş bundan. Yani bu aslında baktığınızda bir kalıp soru ve belki de son yıllarda çıkmış en zor sorulardan biri arkadaşlar. Ve, e, şöyle söyleyeyim, bundan her sene bir soru olduğu için yanlış değilsem iki bin on sekiz sorusunu almamıştım. Çünkü, e, artık, e, videoda çok yoğunlukta aynı soruları kullanmak istemedim. Daha farklı sorularla son beş yılın taramasını yapmak istedim. İlk etapta böyle bir gerçek sayı veya böyle üç ifadeli bir sayı verildiğinde arkadaşlar Tek tek nasıl olmadığını göstermemiz gerekiyor. Yani bu ifadenin neden yanlış olduğunu biz açıklamamız gerekiyor. O yüzden birinci ifadeyle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Birinci ifade C artı B'nin karesi şeklinde ve bu tam kare açılımını açmamız gerekiyor. Nasıl? Şimdi birinci ifade için diyorum. Burası C kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki B C artı B kare değil midir arkadaşlar? Bu da C kare eksi iki C B artı B kare değil midir? Bakın arkadaşlar, baktığımızda iki tarafta da eşitlikte aynı ifadeler var. Yani C kareler birbirini götürür, B kareler birbirini götürür ve burada artık iki B C eksi iki C B. Bunu karşıya atmamıza herhangi bir maruzat yoktur. Attı, attığımızda arkadaşlar dört tane B C sıfırdan küçüktür diyor. Bakın arkadaşlar, burada en başta aslında yapmamız gereken şeyi karıştırmış olabiliriz. Şunu yapmamız gerekiyor. Sıfırdan küçük olduğu için negatif, negatif ve pozitif. Değil mi arkadaşlar? Şimdi baktığımızda B ve C. B ve C nasıl bir ifade? Negatif ve pozitif. Negatifle pozitifin çarpımı nedir arkadaşlar her zaman? Negatiftir. Bunu dört ile de çarptığımızda herhangi bir değişiklik olmaz. O yüzden bu ifade negatif olacaktır. Ve yine o yüzden sıfırdan küçüktür. O yüzden birinci ifademiz doğru. Geldik ikinci ifadeye. Arkadaşlar bakın, ikinci ifadeyi açıyorum. A nasıl bir sayıydı? Pozitif. Peki C nasıl bir sayıydı? Pardon. A negatif, C pozitif. B çarpı C. B çarpı C nasıl bir sayı arkadaşlar? Negatif çarpı pozitif. Peki ikisi de negatif değil mi? Ayrımı nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar aslında ayrımı yapmamız gereken nokta şu. Şimdi B ifadesi A'dan daha büyük. Yani bu demek oluyor ki negatifte büyük olması demek rakam olarak daha küçük olması demek. Peki B ne tarafta arkadaşlar baktığımız takdirde? İkinci öncülde. B çarpı C. Peki B çarpı C A çarpı C'den daha büyük olması gerekmiyor mu? Evet, daha büyük olması gerekiyor. Neden? Hemen yapıyoruz. iki değerini verdik. Eksi iki değerini verdik ve eksi üç değerini verdik arkadaşlar. Bakın B çarpı C. B çarpı C'yi yaptığımızda burası eksi dört değil mi? Peki A çarpı C'yi yaptığımızda ne olacaktır? Eksi altı mı? Peki eksi dört eksi altıdan büyük mü? Büyük. O zaman bizim ikinci ifademiz de doğrudur.
Geldik üçüncü ifadeye arkadaşlar. Üçüncü ifade A bölü B küçüktür B bölü C diyor. Peki biz burada nasıl bir ifade kullanabiliriz? Yine aynı şekilde bu öncüllerden verdiğimiz rakamlarda, bu arada arkadaşlar bu tarz sorularda kesinlikle rakam verebilirsiniz. Yani e, bu rakamları verdiğiniz takdirde kesinlikle doğru veya yanlış gibi bir ifadeyi kendisi çıkarır. O yüzden rakam vererek gitmek daha mantıklıdır. Verelim arkadaşlar. Eksi üç bölü eksi iki küçüktür eksi iki bölü eksi üç. Bakın arkadaşlar, negatifler gittiğinde cevap üç bölü iki küçüktür iki bölü üç. Bakın buradaki ifade yaklaşık olarak bir buçuk ifade ederken buradaki ifade sıfır nokta altmış yedi ifade eder. Tabi siz tam bir rakam verebilirsiniz. Yani burayı mesela eksi dört gibi bir rakam verdi, ver, vermiş olsaydık cevap direkt gelirdi. Hiçbir problem yok. Bakın sıfır nokta altmış yedi veya iki bölü üç tabii ki de üç bölü ikiden küçük olmalıdır. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır. Ve bu demek oluyor ki bizim doğru cevabımız bir ve iki. Evet arkadaşlar. Bu sorularla sıkla karşılaşacaksınız. Her sene ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tarzı bu. Ve bu sorularda ben iki yolla çözüyorum. Birinci yol çözümleme, ikinci yolda değer verme. Ama ben ilk etapta kesinlikle şeyi anlatmak istiyorum. Çözümleme mantığını anlatmak istiyorum. Çünkü çözümleme mantığı bütün soru tarzlarında direkt doğru cevaba ulaşabileceğiniz bir yöntem. Belki biraz uğraştırıcı olacaktır. Belki bir yirmi saniye kaybetmenize yol açacaktır. Ama daha kısa yollarla çözümlerini ileriki videolarda ve ileriki sorularda çok güzel bir şekilde zaten göstereceğim. İsterseniz şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar buradan bak, bunu şu şekilde çözümlememiz gerekiyor. yüz B artı on B artı beş. Peki bunu ne şekilde çözümleyebiliriz? yüz C artı on A artı B. Bura, buradaki ifadeyi yüz A artı doksan artı A. Bunları yazalım arkadaşlar. Bakın yüz B artı on B artı beş artı yüz C artı on A artı C eşittir. İkisinin toplamı eşittir yüz A artı doksan ve artı A şeklindedir. Şimdi burayı bizim bir toparlamamız gerekiyor. Yani B'ler aynı ifadeler toparlamamız gerekiyor. C'ler aynı ifadeler. Sonra A'lar aynı ifadeler. Bunları bir toparlayalım. Bakın burada yüz on A, yüz on B artı yüz bir C artı on A artı beş eşittir yüz bir A artı doksan. Şimdi A gibi bir ifadeyi karşı tarafa atıp beş gibi bir sabit rakamı diğer tarafa attığımız takdirde bilinmeyenlerin hepsini bir tarafa toplamış oluruz. Atıyorum arkadaşlar. yüz on tane B artı yüz bir tane C. Arkadaşlar bakın burada yüz bir tane A vardı. Ve bu karşı tarafa gittiğinde burada da on tane A var. Tabi karşı tarafa gittiği için negatif gidecektir. Ve on tane A'dan çıkardığımız takdirde eksi doksan bir tane A kalacaktır. Eşittir diyorum. Negatif olarak gittiği için seksen beş. Ve buradan sonra arkadaşlar artık rakam vererek doğru yanıta gidebiliriz. Yani şu şekilde biz burada verdiğimiz rakamların sağlamasını burada yaparız ve doğru yanıta gidebiliriz. Bu aslında bir nevi bizi hızlandırabilir. Ama başka bir yolla da direkt burada rakam vererek de cevaba gidebiliriz. Bu daha garanti bir yoldur. Bu daha riskli bir yoldur. Rakam verirsek arkadaşlar deneme yanılma yöntemini yaparsak iki, beş ve yedi şeklinde bakın arkadaşlar B'ye iki ifadesini verdiğimde burayı artık şurada çözümlüyorum. iki yüz yirmi beş, C'ye beş değerini verdiğimde, A'ya yedi değerini verdiğimde ve B'ye iki değerini verdiğimde A yedi idi. yedi, dokuz ve yedi. Bakın arkadaşlar yedi, dokuz, yedi. İşlemimiz doğru. Bu bir yöntem ve kesinlikle sizi her zaman doğru cevaba götürecek olan bir yöntem. O yüzden bunu anlatmayı tercih ettim. Diğer yöntemlerin de zaten birçok matematik işleminin çok daha kısa yollarla çözümlerinin oluştuğu bir videoda yapacağım arkadaşlar. İleriki videolarda. Bakalım arkadaşlar iki bin on altı K P S S sorusu. Bakın arkadaşlar A kare artı iki B kare artı üç C kare eşittir bir çift sayıymış. O zaman şunu hemen yazıyorum. A kare artı iki B kare artı üç C kare eşittir çift. Peki önünde herhangi bir çift rakam varsa hocam herhangi bir bilinmeyenle çarpıldığında her zaman çift olmaz mı? Evet çift olur. O yüzden biz B ile ilgili herhangi bir şey, e, söylememiz gerekmiyor. A kare artı üç C kare eşittir çifttir diyorum. Şimdi nasıl bir yöntem yapabiliriz? Şöyle mesela arkadaşlar biz buraya bir rakamını verdiğimizde ve buraya da bir rakamını verdiğimizde atıyorum. birin karesi bir, bir çarpı birin karesi yine bir. üç artı birden dört. Çift gelir mi? O zaman A'ya ben tek dediğimde C'de tek olduğunda cevap yine çift sayı mı? Evet çift sayı hocam. Peki ben A'ya çift sayı verdiğimde ne olacaktır bu? Bakın A'ya iki, C'ye dört vereyim. Değiştireyim biraz. ikinin karesi dört. dördün karesi on altı. on altı çarpı üç kırk sekiz. dört de burada elli iki. Peki sonuç çift oldu mu tekrar hocam? Evet oldu.
Cevabımız çift. Peki ben bunları birazcık daha değiştireyim. A'ya bir, C'ye iki değerini verirsem. iki değerini verirsem ikinin karesi dört. dört çarpı üç on iki. bir verdim, birin karesi bir. on iki artı bir on üç. Hocam çift olmadı. O zaman A çift iken B, C tek veya C tek isen tek iken e, A çift olamıyor. Olacak tek yöntem burada. O zaman buna göre sorularımızı çözelim. A çarpı B diyor. Peki arkadaşlar birinci öncülde ben ne demiştim? B ile ilgili herhangi bir yorum yapamayız. Çünkü B bize bir kesinlik sunmuyor. Ama A ve C bir kesinlik sunuyor. B ile ilgili işaretleri, öncülleri direkt silebilirsiniz. Bu da hızlı bir yöntemdir. Eğer ki bir ifade ile ilgili, bir rakamla ilgili veya bir sayı ile ilgili bir yorum yapamıyorsak direkt öncüllerden onu silip doğru cevaba ulaşabiliriz. Kesinlikle çift sayıdır diyor. Kesinlikle yalnız iki. Evet arkadaşlar, daha yeni bahsettiğim durumla yine karşı karşıyayız. Dediğim gibi Ö S Y M bu konu tarzını, bu soru tarzını çokça seviyor ve her sene bununla ilgili bir ifade kullanıyor. Şimdi hemen çözümlemesini yapacak olursak yine tekrar burası yüz A artı on B artı C artı on A artı B eşittir dört yüz artı on C artı B. Şimdi tekrar düzenleme yapıyorum hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde. Burası yüz on tane A artı on bir tane B artı C eşittir dört yüz artı on C artı B. Bunu da karşı tarafa atıyorum. Attığım takdirde bir B eksildiğinde burası on B olur. Ve burası da eksi dokuz C olur. Eşittir dört yüz. Arkadaşlar bakın değer verdiğimizde aslında direkt göze çarpıyor. Nasıl göze çarpıyor? Şu şekilde. Biz buna üç değerini verdiğimizde burası üç yüz otuz olacaktır. Peki buraya yedi değerini verdiğimizde burası toplamı ne olacaktır? dört yüz. C'ye sıfır değerini verebilir miyiz? Evet verebiliriz hocam. Çünkü dememiş sıfırdan farklı bir sayı veya başka bir rakam. Rakam dediğimiz zaten sıfırdan dokuza kalan dokuza kadar olan sayılardır. Bunlar rakam. Peki bize neyi sormuş arkadaşlar? A artı B artı C. üç artı yedi artı sıfırdan cevabımız on. Evet geldik iki bin on yedi K P S S sorusuna. Aslında en beğendiğim sorulardan biri bu da arkadaşlar. Çünkü öncülleri çok daha güzel. Şimdi hemen buna... Evet arkadaşlar. Şimdi buna bakacak olursak A ve B birer tam sayı olmak üzere beş x eksi üç y bölü z eşittir bir tek sayıymış. O zaman burada ilk yapacağımız ifade bunun tek bir sayı olduğunu ve buna göre neler yapabileceğimizi çözümleyeceğiz. Daha yeni yaptığımız gibi. Nasıl? beş x eksi üç y eşittir tek. Tek bir sayıya biz burada mesela A diyebilir miyiz arkadaşlar? Ve A'nın da tek olduğunu tabii ki de belirteceğiz. E tamam, A çarpı Hocam içler dışlar yaptık. A çarpı Z. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ben Z'ye nasıl bir koşul sunabilirim? Z bir tam sayı olduğu için ya tek olacaktır ya çift olacaktır. Değil mi? Peki Z'nin tek veya çift olması bizim ifademizi ne şekilde değiştirir? Bakın arkadaşlar, Z'ye ben tek dediğimde tek çarpı tekten cevabımız tek olmayacak mı? O zaman beş x eksi üç y eşittir tek olmayacak mı? Peki tek olursa hocam bunu nasıl elde edebiliriz? X'e ve Y'ye tek veya çift olarak ne şekilde bir ifade vereceğiz? O zaman ben X'e burada mesela bir, Y'ye de bir değerini verdiğimde, bakın arkadaşlar X'e bir verdiğimde beş, Y'ye bir verdiğimde üç, beş eksi üç çift geliyor. Peki ben buna bir, buna iki değerini verdiğimde ne oluyor? Mesela şöyle yapalım, daha doğrusu üçe iki verelim. Negatif çıkmasın, işimizi zorlaştırmasın. beş, beş çarpı üçten on beş, üç çarpı ikiden altı. on beşten altı çıktığında cevabımız dokuz oluyor. O zaman ne diyorum? Z tek olduğunda, bakın arkadaşlar, Z tek olduğunda X tek ise Y çift ve Y tek ise X çifttir. Ters koşul. Peki ben Z'ye çift bir rakam olarak düşünürsem Z çarpı, yani çift çarpı tekten burası da çift olmaz mı arkadaşlar? O zaman ne diyorum? beş x, şuraya yapalım. Şurayı kullanmaya devam edelim. beş x eksi üç y eşittir çift diyorum. Daha yeni verdiğim koşul aslında bunu sağlamıyor mu? Yani ben bir ve bir değerini verdiğimde bu, bu benim çift rakamı karşılamıyor mu arkadaşlar? Karşılıyor. beş eksi üçten iki gelir ve bu bir çift sayıdır. Peki ben buna iki ve iki değerlerini verirsem, yani ikisine de çift bir ifade kullanırsam ne şekilde olur? beş çarpı ikiden on, üç çarpı ikiden altı, on eksi altıdan dört, yine çift gelir. Arkadaşlar o zaman diyorum ki z çift olduğunda x çift ise y çift, x tek ise y tek. Şimdi öncüllerimize bakabiliriz. X artı y artı z çifttir diyor. Peki bakalım. X'e tek dedim. X tek olduğunda, Z tek olduğunda X tek, Y çift değil mi arkadaşlar? Peki ben bunu hemen sağlamasını yapıyorum. Nasıl? Şimdi ben teki verdim bir. Z'ye biri verdim. Artı X ne demiştim arkadaşlar? Tek. Tek ifadesini kullandığımda ben ne şekilde olacaktır? bir. Çift ifadeyi kullandığımda iki. Cevabımız ne çıktı? dört. İlk koşulu sağlamadığı için direkt atabiliriz. dört pardon sağlıyor. Peki ikinci koşulu sağlıyor mu? Yani ben Y ve X'e tek ve çift değerlerini verdiğimde mesela üç artı ikiden beş, bir de burada altı. Yine çift değil mi arkadaşlar?
E peki Z çift olduğunda bunlar ne şekilde oluyor? Çift. Birinci koşulumuz her türlü her şekilde sağlanıyor. X artı Y tek ise Z tektir diyor. Bakın burada bakalım. X artı Y'nin tek olduğu bu ifade değil mi arkadaşlar? Çift artı tek. Z ne oluyor? Tek. Peki burada herhangi öyle bir ifade var mı? Yok. Teklerin toplamı çift, çiftlerin toplamı çift, Z çift. O zaman X artı Y tek olduğunda Z de tek oluyor. Bu ifademiz de doğrudur. Bakın arkadaşlar, Y çift ise Z tektir diyor. Peki bakalım Y çift ise diyor. Y çift olduğunda Z tektir diyor. Z tek mi? E peki Y çift olduğunda Z'nin çift olma durumu da var burada. O zaman üçüncü ifade yanlış. O zaman cevabımız bir ve iki. Evet arkadaşlar, iki bin on yedi K P S S sorusu. Şöyle yapalım. Bu video daha uzun olmaması için burada noktalayalım. Çünkü e, video çok uzun oluyor arkadaşlar. Sizin artık ben şuna inanıyorum. E, bir öğrencinin veya bir e, çalışan bir kişinin maksimum izleyebileceği miktar yirmi ile yirmi iki yirmi üç dakika arasındadır. iki bin on yedi K P S S sorusunda duralım. İkinci videomuzda bundan sonrasına devam edelim. Veya direkt, e, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedi K P S S taramalarında yine bu soruları göreceğiz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Herhangi bir değişikliği yok. Bakın arkadaşlar, sorulara şu şekilde bakacak olursak yine bir çözümleme sorusu var. iki bin on dokuzda iki bin on dokuz yılında gelen bir çözümleme sorusu. Yine bir, e, yine çözümleme sorusu olacak arkadaşlar. Rakamlarından biri beş olan üç basamaklı bir doğal sayının iki durumundan bahsediyor. Yine çözümleme ve burası da yine çözümleme. Yani aslında baktığınızda temel kavramlar içerisinde çözümleme, faktöriyel, teklik çiftlik durumu Ö S Y M'nin en çok sorduğu, K P S S'de de en çok çıkan soru tarzları. Ona göre o zaman bir çalışma yapacağız ve sorularımızı ona göre daha çok, daha sık bir şekilde bu konuları daha üzerinde durarak çalışmamızı yapacağız. Ders videoları bu şekilde devam edecek. İlk olduğu için bir kusurumuz olduysa affola. Bundan sonrakileri çok daha iyi olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Sağlıcakla kalın, iyi günler diliyorum.